Hepinize sevgiler arkadaşlar. 6 Nisan Çarşamba günündeyiz. Astrolojik olarak ne gibi etkiler var hepsinin üstünden geçelim. Ay bir kere tüm gün İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürecek. Ay İkizler Burcu'nda olduğu zamanlarda çenemiz düşer arkadaşlar. Zihnimiz çok aktif çalışır. Hani sürekli olarak iletişim halinde olmak, hani karşılıklı fikir alışverişlerinde bulunmak, bilgiyi oradan almak, o bilgiyi başka tarafa satmak, böyle sürekli olarak böyle bir bilgi iletişim trafiğinin yoğun olduğu süreçlerden geçeriz aslında. İkizler Burcu hani genel anlamda zihnin ve aklın çok hızlı çalışmasını sağlar arkadaşlar. Hatta o kadar hızlı çalışır ki kafa karışıklıklarına sebep olabilir burada. Hani aldığımız bir kararı daha iyisini bulduğumuzu düşünerek daha sonrasında değiştirme eğilimi içerisinde olabiliriz. Ve karşıdan bakanlar derler ki ya abi daha şöyle söylüyordum bir saat önce, şimdi böyle söylüyorsun. Sürekli olarak çünkü zihin aktif anlamda çalıştığı için buralarda o iletişimlerde, zihinde hani bir takım karışıklıkların da gündeme gelmesi durumu söz konusu olabilir. Ama mesela hani etkili olmasını umduğunuz bir takım görüşmeler, toplantılar, fikir birlikteliklerine varmanız gereken bir takım iletişimsel konularınız varsa Ayın İkizler Burcu'nda olduğu süreçlerde daha başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz. Ancak bir gün öncesinde hatırlarsanız Mars ve Satürn kavuşumundan bahsetmiştik. Sosyal toplumsal özgürlüklerle alakalı kısıtlanmalar veya hani elimizi neye atsak kurutuyormuşuz gibi bir hissiyat içerisinde olmayı, belki parasal ve ekonomik konulara bağlı olarak kendi kendimizi kısıtlamak zorunda kalacağımızı ifade etmiştim. Hani bu etkilerin de hala çarşamba gününde aktif durumda olduğunu unutmamamız gerekiyor. Etkileşimsel anlamda çarşamba günü özelinde neler var? Sabah saat 7 sularında Ayın Şiron'la pozitif yönlü etkileşimini görüyoruz arkadaşlar. Şiron Koç burcunda. Burada hani iletişimlerimizde risk almak, cesaret göstermek, harekete geçmek veya bununla ilgili sorunu olan kişilere yardım etmek, bu sayede şifayı bulmak yönünde güçlü etkiler var. Duygusal anlamda güne başlarken kendimizi daha motive ve güçlü hissedebiliriz aslına bakarsanız. Öğleden sonra saat 15.30 sularında ayın bu defa Güneş'le pozitif etkileşim kuruyor olması, hani zihnimizde, aklımızda canlandırdığımız, tasarladığımız o konuları hayata geçirebilmek için, bununla ilgili aksiyon alabilmek için güçlü bir zamanda olduğumuzu gösterir. Ki Güneş de Koç burcunda, orada hani harekete geçme aksiyonu, inisiyatif kullanmak, hani yeni kararlar almak, cesaretli olmak veya hani kendimizi göstermek yönünde etkilere destekleyici bir yönde ilerlediğimizi söyleyebilirim. Akşam gece yarısına doğru ise hani ayın bu defa Merkür'le pozitif yönlü etkileşimi var. Merkür de Koç burcunda. Yani burada da gene hani iletişimlerde zaten hani İkizler Burcu, ayın yer aldığı İkizler Burcu'nu Merkür yönetiyor arkadaşlar. İletişimlerde daha güçlü sonuç odaklı fikir ve düşünceler veya hani konuşmalar yapabileceğimiz, aklımızdakileri gerçekten karşımızdakilere net bir şekilde geçirebileceğimiz, sonuç elde edebileceğimiz, daha net odaklanabileceğimiz bir gün içerisinde olduğumuzu gösteriyor aslında. Burada hani nispeten daha hani içimize kapanık olmaktansa biraz daha dışa dönük olmak, hani o iletişimlerde o cesareti gösteriyor olmak veya hani dile getiremediğimiz şeyleri söylüyor olmak bize fayda sağlayacakmış gibi duruyor.
Çarşamba günü özelinde. Kısaca bu şekilde arkadaşlar, umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.